Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kızıştırıcı mama nasıl yapılır? Kızıştırıcı mamanın kuşlar üzerindeki etkisi nedir? Ne gibi zararları vardır? Ne gibi faydaları vardır? Şimdi arkadaşlar, kızıştırıcı mama kuşlarımızı çiftleştirmek, çiftleştirmeyi hızlandırmak, yumurtlama dönemini hızlandırmak için e, kullanılan bir mama çeşididir. Yaptığımız e, belirli bitkisel, tahılsal ürünlerle karış, karıştırdığımız bir mamadır. Peki bunun zararı var mıdır? Evet arkadaşlar, çok fazlasının zararı vardır. Ne gibi zararı vardır? Yeniden çiftleşme isteği uyandırarak yavruların öldürülmesine ya da yumurtaların kırılmasına, elimizdeki olan kuluçka döneminin zarar, zarara uğramasına, kuluçka döneminin bir anda bitmesine sebep olabilir. Bunun için kızıştırıcı mamayı haftada iki kere yumurta, havuç ve dereotu karışımı halinde e, bir tatlı kaşığı ya da e, çiftiniz azsa bir çift ya da iki çiftse bir çay kaşığıyla karıştırarak e, ek besin olarak verebilirsiniz. Ben de çok olduğu için e, ben iki tane yumurtaya iki tatlı kaşığı olarak kullanıyorum. Ve e, mamalı kap, mama kaplarına da koyarken birer yemek kaşığı şeklinde koyuyorum. Fazlası zarar. Unutmayın. Yine malzemelerimizi sayalım. Önceki videomda olduğu gibi mısır unumuz var. Pirinç unumuz var. Yulaf unumuz var. Galeta unumuz var. Bebe bisküvimiz var ve bebe bisküvimizin içerisinde bu sefer ek gıda var. Daha önceki videomda söylemiştim. Kuyrukları güzel çıkıyor, ok gibi. Tüylerimiz güzel çıkıyor, tüysüz yavrumuz çıkmıyor. Bunun bir sırrı var. Size ilerleyen videomda söyleyeceğim, açıklayacağım diye söz vermiştim arkadaşlar. En son bu bebe bisküvimizin içinde ne bir e, katkı maddesi olduğunu size söyleyeceğim. Yine tekrar yulafımız var. E, irmiğimiz var. Mısır nişastamız, buğday nişastamız var. Yine iki çeşit bebek devam mamamız var. Nijer tohumu var. Nijer tohumu da biliyorsunuz kızıştırıcı özelliği vardır arkadaşlar. Yine susamımız var. Yağ oranı dengelemek amacıyla kullandığımız tarçınımız var. Yine az miktarda bir tatlı toz biberimiz var. Az miktarda bir Hindistan cevizimiz var. Keçi boynuzu tozumuz var. Keçi boynuzu tozumuz yine bir kızgınlaştırıcı özelliğe sahiptir. Kişnişimiz var. Bu da kızıştırıcı özelliğe sahiptir. Bu kadar kızıştırıcı malzemeyi kullanıyoruz ama fazla vermiyoruz. Yani kullanırken çok kullanabilirsiniz. dört kilo beş kilo malzemeyle mama katabilirsiniz. Ama verirken kesinlikle ve kesinlikle ölçülü verin arkadaşlar. Yoksa kuşunuz ya yavrularınızı, yavrularını ya da yumurtalarını kırabilir, yavrular öldürebilir çiftleşme arzusu duyduğu zaman.
Yine çörek otumuz var. Kimyonumuz var. Biraz da zerdeçal katacağız arkadaşlar. Evet. Yine başlayalım. Mısır unumuz, pirinç unumuz, yulaf unumuz, galeta unumuz. Bebe bisküvisini en son koyacağım ve içinde ne olduğunu söyleyeceğim. İrmiğimiz, buğday unu ve buğday nişastası ve pirinç nişastası, bebek devam mamalarımız, yulafımız. Tarçın biraz fazla olmuş gibi geliyor. O yüzden hepsini koymayacağım arkadaşlar. Şu tarçınımız bu kadar miktarda geri kaldı. Biraz daha koyalım. Evet. Nijer tohumumuz. Bu da çok olabilir. Biraz kısalım. Onun dengesini siz de ayarlarsınız arkadaşlar. Tatlı toz biberimiz. Hepsini katıyorum. Susamımız. Onun da hepsini katalım. Hindistan cevizimiz. Çörek otumuz. Çörek otumuz da çok olmasın. Onu da az bir miktarda ayıralım. Keçi boynuzu tozumuz arkadaşlar. Burada yüz gram var. yüz gram biraz çok olabilir. Yine biraz bundan kısıyorum ben arkadaşlar. Bunun değerini evet çok olacak buna. Hayvanları bırak kafesi. Kafesi parçalayıp çıkmalarını sağlar bu. Kişniş otumuz, kişnişimiz. Biraz da kişniş katıyoruz arkadaşlar. Unutmayın hepsini göz kararınca katın. Ee, kızıştırıcı özelliği çoktur bunların. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, çok az miktarda kimyon. Bakın şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu kadar kimyonumuz yeterlidir. Heh, döktük. Çok az bir şekilde zerdeçal. Zerdeçalımızı da kattık arkadaşlar. Evet. Gelelim sırra. Arkadaşlar. Bebe bisküvisini ezerken makinede çektim, incelttim robotta.
Eskiden bir reklam vardı, bilirsiniz, fındık reklamı. Aganigi Naganigi. Bunlar kuşta da çok etkili arkadaşlar. Kavrulmamış, tuzsuz çiğ fındık. Unutmayın, kavrulmamış çiğ fındık. Mutlaka çift başına bir fındık. Her çift kuş için bir fındık mutlaka kullanın. Çok büyük etkisi var arkadaşlar. Özellikle tüylerinde. Ben bunu denedim. Daha önceki yaptığım üretimlerde de denedim. O yüzden çok tavsiye ediyorum. Evet, son malzememizi de kattık. Yaklaşık burada şu an yirmi iki yirmi üç çeşit oldu. Ama e, bu biraz daha fazla, fazlalaşabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir şeylerimiz kendi isteğimize bağlı. Farklı şeyler de katabiliriz. Evet. Biraz kahverengi oldu sanırsam. Neden böyle oldu? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Un çeşitlerimizi biraz az kattık. Keçi boynuzu tuzumuz biraz fazla oldu arkadaşlar. Buna şimdi ilaveten mısır unu, tekrar irmik katacağız bir paket daha. Evet, karışımımız bu arkadaşlar. Bu kızıştırıcı mamamız. Kuşlarımızı çok etkili bir şekilde kızdırıyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Çok fazla verilmesi zarar. Haftada iki defa yumurta, havuç ve dereotuyla karıştırarak verirseniz çok daha iyi olur. Ve fazla da değil, bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı çiftiniz azsa. Eğer çiftiniz çoksa, ben de yirmi çift var dediğim gibi, ben iki tane üç tane yumurtanın içerisine iki tatlı kaşığı kızıştırıcı mama katıyorum. Altında yavru olmayan çiftlerime, yavru ya da yumurta olan çiftlerim varsa daha önceki hazırladığım kuru mama, daha önceki videomda size bahsettiğim hazırladığım kuru mamadan katıyorum yumurtayı, ayrı ayrı veriyorum arkadaşlar. Altında yavru ve yumurta olan çiftlerimize kesinlikle mi kesinlikle kızıştırıcı vermiyoruz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah e, sizlere faydalı bir video yapmışımdır. İnşallah bilgili bir video olmuştur. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, beğeni yapmanızı sizden rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Unutmayın, sevgiyle üretim sizin ve kuşlarınız için her zaman en iyisini diler. Görüşmek üzere arkadaşlar.